Bugün yeni bir gün. Dünden daha güçlü, yarından bir adım daha yakın olduğun bir gün. Her sabah uyandığında hayat sana bir fırsat sunar. Belki zor olacak, belki yorulacaksın. Ama unutma, zorluklar büyümek için gizlenmiş fırsatlardır. İlk adımı atmak her zaman zordur. Ama o ilk adımı attığın anda güç seninle olmaya başlar. Unutma, hata yapmak denediğini ve ilerlediğini gösterir. Mükemmel olman gerekmiyor. Sadece ilerlemen yeterli. Bir adım bile yerinde saymaktan daha iyidir. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Eğer bu cümleyi duyabiliyorsan, eğer içinden bir ses devam et diyorsa doğru yoldasın. Hayallerine ulaşanlar en yetenekliler değil, vazgeçmeyenlerdir. Yavaş gitmek sorun değil. Yeter ki durma. Çünkü bugünün emeği yarının başarısı olacak. Kendine inandığın an gerçekten her şey değişmeye başlar. Başarı rahatlık alanının dışında başlar. Bazen düşeceksin, bazen yorgun olacaksın. Ama düşsen de yeniden kalktığın sürece kaybetmezsin. Hayal et. Sonra o hayali bir hedefe dönüştür ve harekete geç. Çünkü bir gün değil, bugün başlamak zorundasın. Unutma, küçük adımlar bile seni hedefe götürür. İmkansız diye bir şey yok. Sadece daha önce yapılmamış şeyler vardır. Yorgunsan bile bu ilerlediğinin kanıtıdır. Ve bil ki gücünün sınırlarını zorladığın anda gerçek potansiyelin ortaya çıkar. Sen kendi hikayenin kahramanısın. Bu hayat senin ve hiçbir şey için geç değil. Şimdi derin bir nefes al ve unutma, asla geç değil. Şimdi başla. Dilersen bu metni ses dosyasına çevirebilir, müzikle karıştırabilir veya daha kısa versiyonlarda oluşturabilirim. Nasıl devam edelim?